Olur.
<laughs> Selam arkadaşlar, herkese merhaba.
<laughs> Evet.
Ben Kadir.
Ben Yasemin.
Bugün e, pul geçirme oyunumuz var arkadaşlar. Pul geçirme oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuz cezalı olacak. Cezamızı en son oyun sonunda e, kazanan ben olacağım için Yasemin cezayı çekecek.
Söyleyeceğiz. <laughs> Tabii tabii. Onu oyunun sonunda görüşürüz.
<laughs> Bir önceki oyunda arkadaşlar birinci ben olmuştum. Galibiyeti bırakmayacağım. Hala bende. Ee, ikinci de ben olacağım. Başka bir oyunumuz daha var. O konsepti de kuracağız. Onda da büyük ihtimalle birinci ben olmayı <laughs> düşünüyorum. Benim aklımda o var. Birincilik güzel.
Özgüven bayağı iyi yani maşallah.
Evet. Birinci...
Nazar değmesin. <laughs> Herkese nasip olsun böyle bir özgüven.
Birinci... <laughs> Birincilik olmak güzeldir. Birinci olmak. Bence oyunumuza başlayalım. Cezayı da bir an önce artık çekmen lazım. Başlıyorum.
Bir, iki, üç. Yok.
Ve der kaybederim.
Üstten atmak yok. Üstten atıyorsun.
Bir saniye bekler misin?
Hayır, bekleyemem. Bekleyemem.
Niye?
Bekleyemem. Niye bekleyeyim?
Bir önceki oyunda ben kazanmıştım ama.
Olabilir, ben sana bekledim dememiştim ama.
Oyunu kaybetmeyeceğim.
İnşallah. Bence o kadar emin konuşma.
Cezayı senin çekmeni istiyorum. Abi geri geliyor ya.
<laughs> Bana da öyle oluyordu işte. Ya hayır. Veremem bu eli sana.
Oo.
Aa, iki tane.
<laughs> Bekle.
<laughs>
Bir dakika. Bu senin, bu senin, bunlar. <laughs> Bunları niye şey yapıyorsun?
Tamam, onları ben alacaktım zaten. <laughs> Çek elini. Elini çek.
Bir saniye. Bekle, şu anda dörde kaç? sekiz, on, on iki. sekize on iki.
Galibiyet bende. Galibiyet inşallah bende. Ama bak, haksızlık yapıyorsun şu anda.
Hayır.
Haksızlık yapıyorsun.
<laughs> Ne yapıyorum? Yenileyim mi hayatım?
Yerini oynatıyorsun. Oynatma. Ben anladım, sen çakallık peşindesin. Şu an çakallık yapıyorsun.
Beni güldürme.
Bak, çakallık yapıyorsun. Dur, dur. Üstten attın. Onlar senin. Üstten attın.
<laughs> Bu cezayı çekeceksin.
Hayır, sen çekeceksin.
Allah kahretmesin ya. Bir durdurmuş ya. beş dakika olmuş. İnşallah şey yapmışızdır.
Umarım değil.
Nerede kesti acaba merak ediyorum. Hadi. Onu alsana.
Bu senin.
<laughs> Senin.
Üstten attın.
Senin bu.
Üstten attın.
<laughs> Senin bu. Ağlama. Senin bu.
Hiç ağlamıyorum.
Senin bu.
Ama sen ağlıyorsun. Çek elini.
Kazanacağım. Bu senin üstten attın.
Tamam.
Üstten attın, asla almam.
Bu senin.
Dur şeyi oynat, oynatıyorsun, ben atamıyorum. Bu da senin, bu da senin. Üstten attın.
Çok mızıkçısın.
Sen mızıkçısın?
Seninle iddiaya bile girmiyorum. Nasıl oyun oynadığımı hala anlayamadım.
Sen mızıkçısın. Hayır, üstten atıyorsun.
Ya kızım görmüyor musun? Ne üstü? Ağlama. Bu ne? <laughs>
Tamam, onu ben attım. Ama taşlar sıkıştı. Bir dakika. O sende, bu bende o zaman.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs> Hayır.
Hayatım birinciyim, birinciyim, birinciyim.
Hayır. Elimi çabuk tutmam lazım. Hayır. Yok işte bu. Ya hayır.
Bir dakika. <laughs> Dur.
Hayır. Hayır.
Oh sonunda.
Hayır.
Sonunda, sonunda, sonunda. Yani daha demin çekip de kazanmıştım ya. Hiçbir fark yok hayatım. Oyunu aldım. Artık cezanı çekmeni istiyorum. Cezamız arkadaşlar balon. Evet, çok basit duruyor ve bu balonu şişirerek patlatacak. Patlatana kadar zorlayacak. Evet, bir tane.
Yine mi ya?
Sendeyiz bir tanem.
Nasıl şimdi? <laughs> Ya benden nazar.
Hadi.
Şişmiyor.
Var bir yedekte balonumuz var hayatım. Şişecek. Şişene kadar patlatacaksın. Hadi.
Şişmiyor. Dur tamam, bir dakika.
Al şunu.
<laughs> Nefesim yetmedi.
<laughs> Hadi. Hadi.
Vallahi şişiremiyorum.
Hayatım. Biz buradayız. Tamam, bir saniye ver. Devam et. <laughs> Devam et.
<laughs> Tamam ben.
Bırakma. <clears throat>
Gerçekten şişiremedim ama.
Tamam.
<clears throat> Ben kaydediyormuşum.
Şişir, hızlı şişir ya. Bekle bir saniye. Bekle bir tane. Evet alalım, devam et. Hadi ya.
Şişmiyor.
O ağzını tutmam o elinle. Balonun ağzını tutuyorsun, şişmiyor. <laughs> İnanamıyorum sana.
Korkuyorum.
Hadi.
Niye kazanamadım ki?
Dün oynadık. Hafıza kartı kaydetmedi. Kaybettin. Bugün ilk oyunumuzu kaybettin.
Netlemiyor bu neden?
Netler netler.
Netlemedi.
Netledi.
Hiçbir kaçar yolu yok. <laughs>
<laughs> Bugün yine birinci oyunumuzu oynadık.
Gerçekten patlatamıyorum.
Hadi şişir, hadi patlayacak.
Yeter bu kadar.
<laughs> Hayır hayır patlayacak. Patlayana kadar ceza.
Çok ses yapıyor mu?
Yok. O dün bir tane denemiştik ya, onun kadar değil.
Korkuyorum.
Hadi korkma.
İğneyle patlatsam.
Lütfen. Tabii canım.
<laughs> Korkuyorum.
Ha, balonu bırakma, şişir. Hadi ama.
Şişiriyorum. Tamam. Niye kulaklarını kapatıyorsun madem o kadar patlamayacaksın?
<laughs> Şu anda hava basıncı benim tarafımda.
<laughs>
Ondan. <laughs> Hadi tamam, hadi şişir.
Hayır. Ya da öyle patlat daha kolay.
Yok yok şişir, hadi şişir.
Al.
Şişirene kadar bak, havayı kaçırma. Lütfen.
Korkuyorum, öyle patlat.
Korkma korkma, şişir. Ya o kadar patlamayacak, inan bana.
Öyle patlat.
Normal balondan ne bekliyorsun, hadi.
Şişiremiyorum daha fazla. Elimden kayıyor. Öyle patlat.
Hayır şişir. Hadi, hadi şişir hadi.
<laughs>
Ben patlattım.
Ben cezamı çektim arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Ee, her ne kadar şey olsam da
Evet. Beceriksiz. <laughs> Beceriksizsin.
ağzımı iyice <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun sonuna geldik. Bir sonraki oyunumuz için, bir sonraki videomuz için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda inşallah ben alacağım bu sefer.
Görüşmek üzere.
<laughs>